Üç tane adam çıktı burada.
Elinizdeki mahkeme dava tutanağı mı acaba?
Evet.
Kimler hakkında şikayetçi oldunuz orada?
Ben Yaşar Söğüt adına aldım. Zaten benim işim Yaşar'la, öbürlerinden değil. Ama bunlar da üç orta, üçe bölünmüşler. Ee, denize düşen yılana sarılmış. Bizim e, rahatsızlıktan dolayı çocuğum rahatsızdı. Ben bunu Afyon Devlet Hastanesi'ne psikolojik bölümüne yatırdık. Orada bize dediler e, şeyle, sandıklı bir arkadaş e, hastası varmış, iyi olmuş o hocadan. Onlar bir hafta sonra bize numarasını verdiler. Biz de oraya aradık. Yaşar Söğüt diye bir arkadaşla temasa geçtik biz. Yaşar Söğüt dedi bana, ben hocayla görüşen gerekli şeylere yardımcı olurum hemşerim dedi. Tamam. Yaşar Söğüt aradı beni. Dedi ben hocayla görüştüm. Bir miktar para istiyor. Bunu versen hoca ilgilenecek. yirmi bir günde iyi olacağını söyledi. Neyse biz altı milyar önden para istedi. altı milyar parayı yatırdık cumartesi bir gün.
Cuma gününden önce.
Cumartesi gün bir, bana telefon etti. Cuma yatırdım. Cumartesi tekrar aradı. Dedi hoca bu para yetmiyor. beş milyar da istiyor dedi. Biz de dök, döktük, düşündük, danıştık sağa sola. Biz de paramız yoktu. Zaten benim işim yok. Çalışamıyorum. E, komşulardan altın aldık. Altını biz bir, bir buçuk milyara bozdurduk. Cumhuriyet. Şimdi şu anda üç buçuk milyar bu altın. E, şimdi komşular geliyor bizden altın istiyor. Gücüm yok, alamıyor.